Sevgili canlar, Gersenkesen Cemevi'nde e, seçimlerle ilgili röportajlarımız devam ediyor. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı seçimleri ikinci tura kaldı. E, bugün Avrupa'da e, seçmenler sandığa gittiler. E, Cumhurbaşkanlığı seçimleri için oy kullanıyorlar. Şu an e, yanımda Gersenkesen Cemevi'nin e, başkanı Nurgün Erdem var e, ve bir canımız daha var yönetimden ya da üye. Sevgili başkan, e, bugün Avrupa'da e, seçmenler e, sandık başına gittiler, oylarını kullanıyorlar ve seçimler ikinci tura kaldı. Kılıçdaroğlu'nun kazanması için cemevleri çok ciddi çalışmalar yaptılar ama e, öyle bir sonucu elde edemedi e, sevgili Kılıçdaroğlu. E, seçimlerle ilgili, Kılıçdaroğlu'na ilgili, ikinci turuna ilgili ve seçmenlerle ilgili neler söylemek istiyorsun?
Ben şunu söylemek istiyorum. Kılıçdaroğlu çok iyi bir insan. Yani insanlığını gösteriyor, sevgisini gösteriyor, halkına ne kadar düşkün olduğunu gösteriyor. Bence bu seçimleri alacaktır. Bana kalırsa aldı bile ama hilelerle aynen alınmış bir seçim kaybedildi.
Alınmış bir seçim kaybedildi değil mi?
Bir sürü hileler oldu. Yani e, benim düşüncem bu seçimi çok kolaylıkla alacağız. Tabii ki mücadelemizi de vereceğiz. Boş kalmayacağız. Biz sevgiyle, aşkla, insanlara e, toleransla, herkesi yetmiş iki milleti bir görmeyle e, Alevi toplumu ayakta ve e, Kılıçdaroğlu'nu da sonsuza kadar destekliyoruz. Bizim e, desteğimiz onunla, biz onların, onunla beraberiz ve kazanacağız. Kazanacağız çünkü haklıyız. Haklıyız, kazanacağız.
Haklıyız. Peki aynı soruyu size yönelteyim. Neler söylemek istersiniz?
Benim düşüncemde de Sayın Kılıçdaroğlu çok mükemmel bir insan. Bizim Sayın Cumhurbaşkanımız konuşmalarında maalesef hakaret tarzı konuşmalar yapıyor. Sayın Kılıçdaroğlu her zaman kalp gösteriyor ve hiçbir konuşmasında hakarete maruz bırakmıyor hiçbir vatandaşını. Nurgül Canımızın dediği gibi de yetmiş iki milleti bir kucaklamaya varız, biriz, tekiz.
Hmm.
Kısaca adalet, hak, hukuk için kesinlikle, kesinlikle e, dürüst olan, e, sevgisini gösteren, hakaret etmeyen, herkesi kucaklayan bir toplum olmak dileğiyle Sayın Kılıçdaroğlu diyoruz.
Yani diyorsun taş atanlar değil kalp yapanlar kazanacak. Peki Yeniden Refah Partisi ve Hüdapar milletvekillerini parlamentoya soktular. Yani dört Hüdapar'dan beş de Yeniden Refah Partisi'nden milletvekili parlamentoya girdi. İkisinin de kadınlara yönelik yaklaşımları belli. Ee, hemen ilk demeçlerde kadınlarla ilgili oldu. İşte Hüdapar e, evli olmayan, e, eşinden ayrılmış kadınları sahiplendireceğiz diye açıklamalar yaptı. Yani sanki kadın mal, o malın başına bir sahip verecekler. Gerçekten kadınları kötü günler e, bekliyor. Bununla ilgili ne söylemek istiyorsunuz?
Ulu Önderimiz Atatürk bu cumhuriyeti kurdu ve e, bize seçme, seçilme hakkını verdi. Kadınların eşit haklarını verdi. Yani bir miras kaldığı zaman kadın da eşit haklarla miras elde edebilecek şekilde.
Hı.
Ama şeriatta bu yok. Bu yüzden cumhuriyetimize sahip çıkmamız gerekiyor. Cumhuriyet bizim temel ayaklarımız ve biz kadınlar olarak gerçekten e, bizim olan, bize verilen bu haklara iki elimizle sarılıp sahip çıkmamız gerekiyor.
Yani laikliği, laik yaşamı savunmak lazım.
Neden? Laikliği, tabii ki eşitliği, laikliği, e, kadın erkek ayrımı olmaması gerekiyor.
Evet.
Yani bu, bu konuşmalar zaten bu çağda çok yanlış konuşmalar. Ben onları sürekli dile getirmekle de onları yüceltmek de istemiyorum. Yani çağ dışı olmaması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Biz laik insanız, laikliği savunuyoruz, cumhuriyeti savunuyoruz. Kadın erkek her zaman eşit olmalı.
Peki Can, sen ne söyleyeceğim bu konuda?
E, Kesinlikle hepimiz biliyoruz ki babanın yanında anne de tabii ki çok ciddi bir fonksiyonu var aile içinde. Fakat hepimiz de biliyoruz anne çocuğu eğitmekte çok çok yükümlü ve kadın ne kadar bilgili, kültürlü, adaletli ve gerçekten kendi mesleğine sahip, ayaklar üzerinde duruyor ise çocuklarını da öyle eğitiyor. Özellikle kız çocuk, kız çocuklarını da öyle eğitiyor ve onlara çok güzel örnekler oluyor.
Hı hı.
Kesinlikle kadınlarımız üzerinde daha çok böyle bilgi edinmeleri için, kendilerini geliştirmeleri için e, kursların düzenlenmeleri, onları meslek eğitimlerine kesinlikle
Ama sandığa da gitmeleri gerekiyor bu
Tabii ki, tabii
tabii ki
seçimlerde, evet.
ki.
kesinlikle özellikle kadınların sandığa gitmesi ve ciddi manada kendi geleceklerini belirlemesi ellerini, kendi ellerinde bu seçimde zaten.
Evet, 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 evet. Genç kızların, kadınların hepsi. Evet. Evet. Peki sevgili başkan, şöyle kapatalım son bir soruyla. Ee, Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu dün bir afiş yayınladı. Ee, üç yüz cemevinden Kılıçdaroğlu'nun yanındayız e, çağrısı var. Ayağa kalkın, sandığa gidin. Ee, şimdi bir sürü cemevinde de çalışma var. Ee, Kılıçdaroğlu'na kazandırmak için. Gersen Kesen cemevinden ne tür çalışmalar var?
Bizim burada e, arkadaşlarımız örgütlendi ve e, gidemeyen yaşlı canlarımızı veyahut da arabası, evet, engel, yani engelli olan, aracı olmayan e, arkadaşlarımızı taşıyacaklar.
Araçlarından taşıyorlar değil mi?
E, o günlerde yoğun çalışmalarımız olacak. Yani bu bilgilendirmeyi de yaptık. Herkese haber yolladık.
Hı hı.
Yani çok çok önemli. Ben bütün tanıdığım insanlar, yani biliyorum ki pasif kalacak, seçime gitmeyecek.
Hı hı, hı hı.
O insanlara e, Motive etmek istiyorum. O insanları seçim sandığına gitmeleri için ikna etmeye çalışıyorum ve herkese çok büyük görevler düşüyor. Çünkü bu bizim son şansımız.
Evet.
Yoksa e, biz biz burada yaşıyoruz, biz burada yaşıyoruz, biz iyiyiz ama bizim bir sürü canlarımız var orada.
Karanlığa doğru sürüklenecek ülke yani. Evet. Evet.
Bizim orası ana vatanımız, bizim köklerimiz orada.
Hı hı. Evet.
Bu nedenle biz oraya sahip çıkmak zorundayız. Yani bizim için e, ya biz burada yaşadığımız için aslında biz iyiyiz ama bizim korkularımız, oradaki yaşayan e, akrabalarımız, oradaki yaşayan gençlerimiz, neden onların e, geleceği kararsın?
Hı hı.
Neden onların e, parası pul olsun? Neden onlar önlerini göremesinler?
Hı hı.
Yani bizim kaygılarımız bunlar ve e, çalışmamızı devam ettireceğiz. Daha da çok çalışacağız. Daha da örgütleneceğiz. Yani e, herkese çok büyük görevler düşüyor.
yirmi sekizinde de Türkiye'de de insanların sandık başına e, gitmesini istiyorsunuz değil mi?
Tabii ki.
Öyle bir çağrınız var.
Tabii ki. Tabii ki.
Kesinlikle.
Evet.
Tabii ki. Herkes
Akrabalarınıza da, köylülerinize de.
aynen.
Kesinlikle.
Evet.
Aynen öyle.
Kesinlikle her canın mutlaka seçime gidip de e, seçim oy hakkını kullanması gerekiyor.